Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere gelişmiş bir çözüm sunmak istiyorum. Excel'in yeni fonksiyonlarından benzersiz, indis ve çapraz eşleştirle, yani unique ve xmatch'i kullanarak. Bakınız bir tablom var. İstediğim sütunların benzersizini çıkartıyorum. Ürün koduysa ürün kodu, sanıyorum aşağıda veri olduğu için arkadaşlar şimdi çıkacaktır. Efendim markaysa marka, satış elemanı ise satış elemanı. Peki bunu nasıl yapabiliriz? Bakınız bir liste kutusu koymak herhalde zor değil. Veride, datada, veri doğrulamadan liste kutusunu buraya koydum. İsterseniz de elle yazın. Bu alanları seçtim. Buradan markayı seçtim. Şimdi burada benzersiz üreteceğim. Benzersiz dedim. Sütunu vereceğim ama buradakini almam lazım. Hangi sütunsa o tabloda. Dolayısıyla o tablodaki sütunları kapsaması için indisi kullanıyorum arkadaşlar. Ve alanımı seçiyorum. Tabii tabloda yapılabilir bu arada. Veri alanımı seçtim. Tamam. Ondan sonra F4'e basayım yukarı çıkmak için. Geldim. Satır sayım 1. Boş geçiyorum. Versem dur. Şimdi çapraz eşleştirim yazıyorum. Aslında bizim kaçıncının bildiğiniz şeyi şurada şeyimi vereceğim. Buradan da seç diyeceğim. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Evet. Bakınız buradan işte ürün adı diyorum. Ürün adı. Satış elemanı diyorum. Satış elemanı. Marka diyorum. Marka.